Merhaba sevgili arkadaşlar. iki bin on iki K P S S Ortaöğretim e, e, sınavında çıkan matematik sorusunda yer alan e, daire grafiği sorusunu çözeceğiz. Toplamda üç adet sorumuz var. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. E, şimdi diyor ki fabrikada, bir fabrikada dört çeşit ekmek e, üretilip satılmaktadır. Aşağıdaki birinci grafikte bu fabrikada belirli bir günde üretilen ekmeklerin çeşitlerine göre sayıca dağılımı verilmiştir. Bu üretilen ekmek. Ee, ikinci grafikte ise bu üretilen ekmeklerden aynı günde satılanlar. Bu da satılan ekmek. Sayıca dağılımı verilmiştir. Gün sonunda fabrikada üretilen mısır ekmeğinin tamamı ve üretilen ek-, kepek ekmeğinin yüz elli tanesi satılmıştır. Şimdi burada bu tip sorularda daire grafiğinde ya X verin ya da Y verin. Mesela burada çavdar sayısına oranına değil, çavdar sayısına e, yüz beş X verin. Yulaf sayısına yüz yirmi X verin. Kepek sayısına e, doksan X verin. Mısır sayısına da kırk beş X verin. Aynı şekilde e, satılan e, çavdar sayısına yüz otuz beş Y, satılan kepek sayısına yetmiş beş Y, e, satılan yulaf sayısına doksan Y, aynı zamanda satılan mısır sayısına da altmış Y verin. E, burada oran değil. X, Y verdiniz mi oran kalkar artık. Tamamına da bunun tamamına da üç yüz altmış X, bunun tamamına da üç yüz altmış Y verelim. Şimdi e, ne diyor? Bu fabrikada üretilen mısır ekmeğinin tamamı. Üretilene bakıyoruz. Mısır ekmeği. Mısır ekmeği kaç taneydi? E, kırk beş X'ti. kırk beş X'in tamamı satılmış. E, e, kırk beş X'in tamamı satıldıysa e, satılana bakıyoruz. Neydi? Mısır altmış, altmış Y. Yani satılanla şey birbirine eşit arkadaşlar. E, tamam, ben burada sadeleştirme yaparsam e, bu üretilen bu da satılan. İkisi birbirine eşitmiş. Bunu on beşe bölersem üç x, on beşe bölersem dört y. E, tamam, ben buraya dört k desem, e, burada üç k demez miyim? Artık x ile y ile işimiz yok. dört k ile üç k'ye bakacağız. Şimdi diyor ki üretilen kepek ekmeklerden de yüz elli tanesi satılmıştır. E, e, üretilen kepek ekmeklerden e, yüz elli tanesi satılmıştır diyor. Satılanlara baktık. Kepek ekmeğine yetmiş beş Y. yetmiş beş Y tanesi satılmış. yetmiş beş Y şöyle üretilenlerden bir dakika, burada Y iki geliyor ama. Y iki gelmemesi lazım. Üretilen üretilen kepek ekmeğinin üretilen kaç tane kepek ekmeğimiz var? doksan, doksan x'ten yüz elli tanesi satılmış. Evet. Şöyle arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar şimdi biz e, yetmiş beş Y tane e, e, kepek ekmeği satmıştık ya. yetmiş beş Y tane kepek ekmeğini sattık. Yani yüz elli tanesini sattık. Yani buradan Y iki geldi. E, Y aynı zamanda üç K'ydi. üç K'ydi. O zaman K eşittir iki bölü üç. K'yi bulduk iki bölü üç. Ee, şimdi bize e, e, soruda neyi soruyor ona bakın. Bu fabrikada kaç tane yulaf ekmeği satılmıştır? E, satılana bakıyoruz. Satılan nerede? Yulaf ekmeği doksan. doksan Y. Biz buraya Y, buraya X demiştik. doksan Y. E, doksan Y. Y'miz kaçtı? E, üç K'ydi. O da iki yüz yetmiş K yaptı. E, bizim K'miz iki bölü üçtü. iki yüz yetmiş çarpı iki bölü üçten iki yüz yetmiş ile üçü sadeleştirdiğimiz zaman doksan. doksan ile de ikiyi çarptığımız zaman yüz seksen yapar. Doğru cevap A şıkkı. Oldukça güzel bir soru. Ee, diyor bu fabrikada kaç tane çavdar ekmeği üretilmiştir? Hemen üretime akıyoruz. Üretilen burasıydı. Çavdar ekmeğimiz nerede? Burada yüz beş x. yüz beş x. E bizim x'imiz kaçtı? Biz x'e dört K demiştik. yüz beş çarpı dört K. O da ne yaptı? iki yüz on, dört yüz yirmi K. dört yüz yirmi K. E bizim K'miz kaçtı? iki bölü üçtü. Bulduk. dört yüz yirmi çarpı iki bölü üçten. Şimdi dört yüz yirmi ile üçü sadeleştirdiğimiz zaman yüz kırk yapıyor. E yüz kırklarda ikiyi çarptığımız zaman iki yüz seksen yapıyor arkadaşlar. E şıkkı. Hızlı hızlı çözüyoruz gördüğünüz gibi. Sorular oldukça basit arkadaşlar. Bu fabrikada üretilen ekmeklerin yüzde kaçı satılmıştır? Ha. Şimdi toplam ekmeğimiz üç yüz altmış e, x'ti. Toplam satılan e, üç yüz altmış Y. Doğru mu? Doğru. E şimdi bizim x'imiz neydi? dört K'ydi. üç yüz altmış çarpı dört K'den üç yüz altmış çarpı y'miz neydi? üç K. Yani şöyle düşün. üç yüz altmışları saymasak, yani dört K'nin üç yüz altmışları saymasak, yani dört K'nin üç K'si satılmış. Yani yüz parçadan yetmiş beş tanesi satılmış gibi düşünebiliriz. Yani üç bölü dört oranında satılmış. üç bölü dört oranı bizim yüzde yetmiş beşe eşit. yetmiş beş bölü yüze eşit. Yani yüzde yetmiş beşi satılmış arkadaşlar. Dedik ve bitirdik arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.